Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın açıklamaları Ankara'nın da gündeminde. CHP'li Tanju Özcan'a CHP içinden hem eleştiri hem de destek geldi. Açıklamalar için Ankara'dan net tepkiler geldi. Şimdi biz detayları CNN Türk muhabiri Duygu Ayaz Bayram'dan alacağız.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın açıklamalarına tepki de var, aslında destek de var. Peki kim ne dedi? Hemen detayları aktaralım. CHP İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu açıklamaları eleştirdi. Bu düşünce anayasaya aykırı olduğu gibi vicdan ve insanlıkla bağdaşmaz. CHP sosyal demokrat bir partidir. Programında yabancı düşmanlığı yoktur. Böyle nefret söylemi kokan bir girişimi asla kabul edemeyiz ifadelerini kullandı CHP İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu. Aynı zamanda destek veren CHP'liler de var demiştik. Bu bağlamda da CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'tan bir destek geldi. Sosyal medya hesabından Özkoç, Suriyeliler ve Afgan mülteciler Türkiye'nin bir numaralı milli beka sorunudur dedi. Başıboş mültecileri ülkeye kayıtsız sokanlar suç işlemektedir ifadelerini kullandı ve can ve mal güvenliği tehlikeye atmaktadır. Suça sessiz kalanlar da hata yapanlar kadar suçludur ifadelerini kullandı CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç. İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi İlay Aksoy'dan da Tanju Özcan'a destek içeren bir mesaj geldi. Sosyal medya hesabından Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı yürekten kutluyorum. Bolu halkının hakkını korumak en önemli vazifesi ve asli görevidir dedi. Aynı ciddiyet ve kararlılığı İstanbul ve Ankara'dan da acilen bekliyoruz ifadelerini kullandı İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi İlay Aksoy paylaşımında. Öte yandan Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'ndan da bir paylaşım, bir açıklama yapıldı. Tanju Özcan'la ilgili Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yabancı uyrukluların faydalandığı bazı belediyelere belediye hizmetlerine zam yapılacağına yönelik açıklamalarının ulusal ve uluslararası insan hakları standartları çerçevesinde takip edildiğini bildirdi. Yaptığı açıklamada Tanju Özcan'ın açıklaması neydi? Aslında Tanju Özcan da su faturalarını özellikle yabancı uyrukların ve yabancı uyrukların su faturaları ve katı atık vergisinin 10 kat fazla alınması önerisini öne sürmüştü, öne atmıştı. İşte bu bağlamda da gelen tepkiler de destekler de bu şekilde diyelim. Sözü İstanbul'a bırakalım.
Afganistan.